Arkadaşlar merhaba herkese. Ben Nergiz. Aslında video çekmiyorum artık, bırakmıştım video çekmeleri ama sizlere böyle küçük bir arada bir de olsa video çekmek istedim. Madem öyle kanal açık duruyor. Yani herhangi bir devamlılığı olan bir kanal değil aslında, yani YouTuber falan değilim de arkadaşlar. Ama bilenler biliyor. İşe gidiyorum, işe başladım. Sizlere aslında ne giydim, ne kuşandım her zamanki gibi bu tarz videolar çekeceğim ama sahne videolarımızı merak ediyorsanız Nergiz Akar'la her tarz yazın. Orada benim sahnede paylaştığım müzik videoları var. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Ağustos ayındayız, çok sıcak. Ben de sahneme giderken böyle biraz hani yazlık elbise tarzı bir şeyler giymeyi tercih ettim. Resmi kıyafet giyinmiyorum. Havalar sonbahar gelene kadar. Altıma stiletto giyeceğim. Şöyle dantelli gibi krem rengi bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle beni renkli kıpır kıpır kıyafetlerle görebilirsiniz. Bu elbise Mavi'nin elbisesi. Ben de ilk defa giyiniyorum. Yarın da Mavi'nin yırtmaçlı bir eteği var ama böyle yazlık bir etek, resmi değil. Yarın da onu bir bluzla kombinleyeceğim. Eğer video çekersem sizlere gösteririm arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.